Ee, gördüğünüz gibi e, Minecraft oynuyoruz ama oynamayacağız. E, birkaç şey konuşacağım size. E, arkadaşlar e, biliyorsunuz otuz abone ulaştık. otuz abone. Şu an ekrana gelmişti otuz abone. Arkadaşlar e, otuz abone özel çekiliş yapıyoruz. Ne çekilişi? Play, PREMİUM çekilişi. E, birinci arkadaşımıza üç tane, ikinci arkadaşımıza iki tane, e, üçüncü arkadaşımıza bir tane e, PREMİUM veriyoruz. E, nasıl bunu belirleyeceğiz? Arkadaşlar e, bu yorum kısmında e, yorum kısmında şey yaparsınız. E, e, bir şey yazıp e, en çok altına like alan kazanır. E, bunun e, bitiş süresini söyleyeyim ben hemen. Bugünlerde pazar. E, Salı günü bitiyor arkadaşlar. E, yani iki gününüz var. İki gün sonra bitiyor. E, <clears throat> cidden yani PREMİUM istiyorsanız veririz. Her neyse ee, işte vereceğiz. İşte M C S G falan onlar da oynayabilirsiniz. Böyle e, Hypixel'de falan hepsinde oynayabilirsiniz. E, başka diyeceğim yok. E, kısa bir video olacak çünkü e, PREMİUM çekilişi biliyorsunuz. E, otuz aboneyiz. Bir de ellinci aboneye özel çok güzel bir video gelecek. E, onu da izlemeyin ama elli, elli abone olun, öyle gelecek. Tamam mı arkadaşlar? E, elli abone olduğun, olduğumuzda e, çok güzel şey olacak. Her neyse. Ee, neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, işte, e, işte en çok like alan yorum kısmında şu olacaktır. Yani kesinlikle bunu like atmanız falan gerekmiyor. Ee, başka diyeceğim yok. Ee, o kadar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.